Merhaba. Bugünkü egzersizlerimiz bacak egzersizleri. Bacaktaki kas grupları önde quadriceps, içte medial kaslar, dışta lateral kaslar ve arkada hamstring kasları olmak üzere üst bacak kaslarını oluşturmaktadır. Biz bugün basen bölgesinde daha çok çalıştıracağız. Yani lateral kasları. Kullandığım açı yine basen bölgesini zorlayıcı, hatta obliklere yönelik bir çalışma. Şimdiki egzersizler ise basen bölgesi ve oblik bölgesini aktif edici çalışmalar. Yine tek set ve 8'er sayı olmak üzere çalışmalarımızı yapıyoruz. Kalça ekleminin 90 derecelik açısıyla oblik bölgesini daha kolay sıkıştırabiliyorum. Basit bir egzersiz. Şimdi hem üst bacak bölgesini çalıştırıyorum, hem de esneklik çalışması yapıyorum. Kısa kısa yaptığım çalışmalar bacaktaki kas kütlesini daha arttırıcı çalışmalar.